Kill çalamazsın, seni öldürtürüm. Kill'i ben çalarım senden. Aa, beni tut bırakayım. <laughs> Ya.
Map'te tank mı var? Nasıl patlıyor bu evler bu kadar hızlı hızlı?
Oğlum bu içime giren kim ya?
İçime içime mi?
Sensin o kardeşim.
<laughs> Siz ne yapıyorsunuz orada kimseyi?
<laughs>
Ya.
İkimiz de attık bekliyorsun.
O baley. Niye patlatayım?
O. <laughs> Ben niye
Allah belanı versin senin ya.
enkazda kaldım diyor ya.
Amına sokayım senin ya.
<laughs> Ders mi patlattı ben vurunca mı?
Hayır, ben patlatmadım. Ben patlatmadım.
O ben sıktım.
Sen sıkıp patlattın o zaman.
<laughs>
Senin ben kafanı sikeyim ya. Olmayan beynini sikeyim ya.
Abi dinamit nasıl patlıyor abi sıkınca abi ya.
Abi çok komik ya. Abi S artı J ya. Anlıyor musun?
Kimse gelmiyor ki oraya zaten.
Nasıl mesaj yaptın abi ya?
Boş duruyorsunuz zaten. Neyse iyi öldün ama.
Aynen kardeşim, dinamit patlatıyorum SJ.
Ha çaldım.
Dur sikime patlasın P, S, J, S, J, S, J, S, J. Abi dinamitle patlatıyorum, 50 canı gidiyor. SJ adamın yanında dinamit patlıyor, ölmüyor abi. Çok gerçekçi bir oyun abi.
O zaman.
Battlefield en iyi oyun abi dünyadaki, harika bir oyun.
Abi S artı C artı C artı C artı S artı C artı S artı C artı
Herkes seviyor ya. Abi en çok Battlefield 1 seviliyor abi, harika bir oyun ya.
C artı S.
Gerçekçilik desem var, suratında dinamit patlayıp ölmüyor adam.
<laughs> Hayır oğlum, hileler tanka biniyor, herkesi tek atıyor. Gerçekçilik işte.
Abi gerçekçilik çok fazla abi, en iyi oyun Battlefield 1 ya. Dinamit patlatıyorsun adamın yanında, ölmüyor abi. Bir tane dinamit yetmiyor. İki dinamit patlatman gerekiyor.
Evet.
Niye? Çok gerçekçi bir oyun çünkü.
Sen bir tane mi dinamit attın?
Bütün girişlere birer dinamit atıyorum. Nasılsa ölür amına koyayım, çekiyorum bir dinamite.
Ee?
Patlatıyorum, 50 canı gidiyor.
Baba baba.
Sanki Rainbow'da impact atıyoruz.
He. <laughs> Niye öyle?
Kocaman dinamit bütün binayı patlatıyor.
Neden öyle?
Adam öldüremiyor. Çünkü oyun çok gerçekçi abi.
Neden öyle?
En iyi oyun Battlefield 1 abi, anlıyor musun?
Ha.
Herkes çok seviyor Battlefield 1'i.
Baba baba.
Allah belanı versin!
Ne oldu oğlum?
<laughs>
Ne oldu? <laughs> Ne oldu? <laughs> Salak! Kendine patlattı gelip. <laughs> Neyse de ki kalk bir round daha patlat kendini gel. De ki gel kendini bir round daha patlat bak burada burada.
Aç, kitle amına koyayım.
Neyle kilitliyorsun? He.
Kapa amına koyayım. Açan oç. Ne yapıyorsun amına kodumun oğlu? O silahı sen nasıl taşıyorsun?
Ata galiba
Allah belanı versin yukarıdan.
bir yerde doğuyorum, ölüyorum. Bir yerde doğuyorum, tekrar ölüyorum.
Deniz bak buraya bak, arkadayım. Buraya geleceksin.
Gör.
Kola alıyorum, tutuyorum.
Abi tek abi ya dinamit tek atmıyor abi, SC anlıyor musun?
<laughs>
Çikçilik bir akıyor ya. Abi herkes Battlefield 1 çok iyi diyor ya.
Herkes mi diyor?
Anasına soktumun herkesi. Çık çık!
Aa, dünyayı öldüm.
Balo baskını, balo baskını, balo baskını, balo.
Amına sokacağım.
Dur eş mi?
Eşimi süreyim. Bu orospu çocuğu daha silah kendi kadar nasıl kaldırıyor?
<laughs>
<laughs> İyice akıl sağlığını kaybettim.
<laughs>
Daki akıl sağlığını kaybet.
Nereden vuruyorsun? Orospu evladı niye arkana bakıyor?
We need to push harder.
Ya o beni kovalayan anneni. Abi ne güzel charge atıyorum. Aşağı düştü diye charge'ı bozdu oyun ya.
Çok hızlı gidiyor, onun anasını satayım. Öldü anasını.
Abi.
Ah.
Abi.
<laughs> Delta akıl sağlığını kaybet.
Neyim ben? Sniper.
<laughs>
Ne yapıyorsun?
Korktu hakikaten.
Kodumun oğlu seni. Ah! Ah! Her çatıda orospu evladı var.
Ha. Evet.
Doğru.
Ah! Çıktım öldüm. Ah her çatıda.
Abi Sinaçölü demeyin lütfen, Sinaçölü olmasın.
Sina şöyle, Sina şöyle, Sina şöyle.
Ya siktir git Sina
Hayır hayır hayır, pompalı
Gir gir.
çölünde ne
istemiyorum.
Gir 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 gir.
yapacaksın?
Ya sniper oynayacak sadece onlar.
<laughs> Bir şey olmaz, pompalıyla da.
Ah!
Ya hayır ya.
Ah!
<laughs>
Ah! Oh! Ah!
Arap şarkısı açalım, Arap şarkısı açalım arkadan.
Ah! Ah!
Daki Bahadır'ın oynatma listesini açsana.
Ah!
<laughs>
<laughs> Abi Sinaçölü niye oynuyor?
Ah!
Ha.
Ah!
Kazancım net, sigorta net.
Dayanamıyorum. Ah! Ah!
Sniper.
Ah!
Ölümüne sniper.
Ah! Herkes sniper oynuyor.
Ve besin göküne gideyim.
Ah!
Tamam.
Herkes dağlarda.
Bunu dinliyoruz.
Ah!
Dur.
Ah!
Botu. Tamam.
Aha başlıyoruz ya.
Ah!
Hazır mıyız? <laughs> Geç geçin.
Ah!
Ben daha giremedim.
Ha. Hu, he, hu, he.
Ah!
<laughs> Aa, diye bağırarak.
Hangi beyler siz hangi dağa geçiyorsunuz?
Ne bileyim. PKK'lı olan biz değiliz.
Deki çatıda ibne var, çatıda ibne var. Onu öldürdüm. Buldum.
Oh! Aman oğlum. Ananı satayım.
Alt kata inen.
Korktum. Kaldı geriye 5'te kaç kalıyor lan? 5 yapmam gerekiyor. 2 yaptım.
Aa!
Ananı satayım. Geldim yere sokayım.
<laughs> Neyse adamı öldürdüm. Bird bird tamam.
Oo!
<laughs>
Hadi oğlum. Lan ölmedi.
Lan!
Ya çekil ya, Allah Allah.
Sen çekildin oğlum.
Ya abi 10 dakikadır bekliyorum, gelmiyorsun şimdi, arkamı dönüp gidiyorum.
Mal anasını satayım.
O zaman mı geliyorsun?
Yat aşağı.
Sen nasıl karaktersiz bir insansın?
Evet. <laughs>
Ölme ölme. Geliyorum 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 geliyorum. Ölme. Vay.
Ölmüyorum ölmüyorum. Daki pink girdiniz.
Ne oluyor lan? Ping giriyor, ping.
<laughs> Yat aşağı. Milleti şaşırdı. <laughs>
Ölme ölme ölme. Geliyorum geliyorum.
Da gel hadi adamların var.
Oğlum ya niye vuracaksın, canlandırdı oyun beni. Ben oyunu. Hayır ya.
<laughs>
Niye ölmüyorsun?
Orospu çocuğu. Ya fark etme işte beni kardeşim ya. Önündeki adama sıksana, göt müsün?
Orada ben vardım binanın içinde ya. Kimse yoktu ben başka.
<laughs>
Senin ben o içeride lan.
<laughs> İyi bina anasını satayım.
Oh, let's go.
<laughs>
Hadi oğlum. Ya. İşte düşünsene Atacan, adamın Çin'de zaten 3 saat oyun oynama izni var.
Bak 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 bak.
Geliyor hile açıyor onda da amına koyayım.
Şş, onu sağla. Bak bak 260 saat oynamış, tavsiye etmiş. Diyor ki Battlefield Hayır hayır, Battlefield 5'ten milyon kat daha iyi demiş.
Abi çok gerçekçi ya.
Bak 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 bak.
Adam ya adam. Niye dinamitle niye adam ölmüyor o zaman?
Battlefield 5'e sövüp Battlefield 1'e övüyorlar işte Emir tayfa.
Adam ya. Abi Battlefield 1 çok iyi ya abi, anlıyor musun ya?
Emir Battlefield 5 oynamış mı hiç?
Bir tane adam geliyor görünmez seni vuruyor amına.
<laughs>
Pompalıyor sonra base'den LMG ile ağzına sıçıyor.
Oğlum 10 tane bomba attılar, yeter anasını satayım.
Şunda deniyorum. Nerede oğlum bu tank? Karşı tank olan yok olan görünmeyen. Aptal olan gerizekalı olan.
Hı.
Çık çık şeyden çık.
Neden ben ışınlanıyorum?
Ölem.
Vuracaklar bana.
Ölmedim oğlum.
Hayır gel.
Adam küçücük pikten bakıyor, amına sokacağım oyunu.
Bu ne yapıyor anasını satayım?
Sık amına kodumun oğlu, hadi sık. Hadi ne olur buraya sık. Ne olur sık amına koyayım. Hadi. Kodumun çocuğu seni ya. Mermim bitti. Amına kodumun tankı geldi. Sisin dibi de map. Ananı sikeyim. Ah öl ya. Orospu çocuğu. Ölme mal, ölme mal. Ölme mal. Ölem mal olam ölem.
Ya 3 kişi aldım, adamlar bitmiyor. Niye?
Abi o siste ben seni göremiyorum tank. Koca tankı göremiyorum. Adam beni görüyor amına koyayım. Harbi diyorum bıktım tank savarla vur vur bitmiyor aman oğluna ya. Neredeyim amına koyayım ya.
Bu ne, takım arkadaşlarımın yanında doğuyorum, adam gelip beni öldürüyor.
<laughs> Gerçekçi kardeşim. En çok bu oyunu seviyorlar.
<laughs>
<laughs> Neredeyim amına koyayım ya.
Ne önünde adam mı var?
Daki bir binaya pusuyor, dinamit düşüyor her yere, sonra kendini patlatıyor adam gelince.
Çok eğlenceli.
<laughs> Oh.
Neredeyim amına koyayım? Önümü göremiyorum, adam vuracağız.
Niye 3 2 tane uçak var? Peki ne yapıyor? Kamikaze mi anasını satayım, ne yapıyorsun?
Ananı satayım, yere gelmişiz.
<laughs> Anasını satayım.
<laughs> Sistem bir bok görmüyorum ki oğlum.
Beni vuracak.
Ateş altında diyor. Mal ölme.
Ya çapraz ateşte kaldım, bizim adamlar var burada, gelip beni vuruyorlar.
Yat yere yat mal. Mal. Mal ata olam.
Ne yapıyorlar? Aa, kafama bomba. Ay çok iyi. Uçak beni bombaladı.
Uçak senin bombaladı, yok beni bombaladı.
Uçak zor. Sür sür sür.
Dedim ya. Bir kazandık.
Oğlum sikim kamikaze yaptı önümüz.
<laughs>
Granate'le bir kill aldım Atacan. Çalışıyorsa bir skorum olması lazım.
Oyunu iade ettim, hatırlatırım.
Çok iyi.
Umarım tank değildir.
Mehmet'in hesapla gir.
Yo.
Bahadır'la gir.
Yo.
Niye yo?
Artık Battlefield 1 en iyi değilmiş. Öyle diyor Emir ama.
Yo. Hala güzel oyun.
Biliyorum dinamitle adamı patlatamıyorum. Tek dinamit yetmiyor biliyor musun Emir? Çok gerçekçi bir oyun.
Tek dinamit yetmiyor. Buna dair kanıtın.
Evet.
Adamın üstünde büyük
Ona olarak kanıtım. Screenshot mı almam lazım yani?
Screenshot atmaya gerek yok. Yani kanıtla bir belge falan sun.
56 vurdum. Bina devrildi adamın üstüne, yine ölmedi.
Yarı çapı, yarı çapında, yarı çapının dışındadır yani.
Gerçekçi bir oyun. Aynen yarı çapını düşünerek kardeşim matematiksel hesapları olarak adamın olan uzaklığını hesapladım. Tam suratının ortasına dinamit atıp böyle 360 dönüp patlattım Emir kardeşim.
Kanka. Ya, aynen kanka. Bir tane dinamit adamı patlatamıyor.
Gerçekçi bir oyun. Aynen Emir, uçaktan atlıyorsun tamam mı?
Aynen.
RPG atıyorsun sonra geri biniyorsun uçağa.
Aynen. Aynen. Bir de birileri yine vurmuş.
Bombayla bir tane yapmışım. Ne rage mi atıyorsun?
Ne anlarımı sikiyorum, evet. Yeter anlamı.
Rage atıyormuş Emir rage atıyor hala rage.
Oğlum Battlefield 2042.
Yazık ki böyle. Web Rage TM oyunu oynamaya devam ediyor.
Ya Emir rage atıyor tipe bak. <laughs> Enayi Emir çok rage atınca bastılar herhalde, o da UT'yi koydu.
<coughs>
Çıkardım Ömür mute değilmiş. Rage kaçmış.
Geliyor.
<laughs> Rage atacakmış yine Ömür.
Üstün kelime geliyor. Üstün kelimeyi bulmam lazım.
<laughs> Yoay mı?
Üstün kelime Ömür rage atıyor.
Yoay mı?
Dur.
<laughs>
Dur.
<laughs> Yoay mı?
Üstün kelimeyi biliyorum, Ömür rage atıyor.
Dajobu deşo tatlı kimi. Yoay mı?
<laughs> Emir rage atıyor.
Dajobu.
Ya.
Emir Rage mi atıyor?
Emir rage atıyor.
Emir Reis atıyordu.
Deniz.
Emir gitti daki yoay mı dedi. Lafı koydu.
<laughs>
Ama rage attı, gerçeğini değiştirmiyor böyle.
Ama çok güzel söyledim bu arada. İstesem böyle söylemem.
Lan bizim tank niye adamların base'ini dümdüz sürüyor?
Efendim?
Manyak mısın?
Harika söyledim.
Beyler görev var bildiğiniz gibi. Tank zavar bombasıyla bir tane daha patlatmam lazım. Demin bu arada nasıl patlattım biliyor musun Atacan? Adam park etmiş kenara çıkmış silahın üstüne aman akıyım.
<laughs>
Emir sen geliyorsun BFF'de.
Tarıyordu.
Hayır.
Attım granatleri üstüne patladı vallahi.
Niye?
Oyunu iade ettim, daha da oynamıyorum.
Tamam Origin'den.
Yeni oyun artık Battlefield 1 değilmiş öyle diyor.
Yok. Öyle bir şey demedim, şu an götünden sallıyorsun.
Emir rage atıyormuş. Muta muta atayım da. Emir bak gibi çiğ şarkı açıyor. Yükleniyor kardeşim, boş yapma. Sus herkes Battlefield 1'i çok seviyor. Başarabilirsiniz beyler. Çil çil oynayacağız alt tarafı. Daha lobide kanser oldum amına koyayım oyun girene.
Adam diyor, tamam mı?
Sus lan, çok mantıklı.
<laughs>
Ben baktım BF1'de de koyacaklarmış da.
Sonra salağın biri
Hayır kanka.
BF5 çok kötü diye koymamışlar.
bak bak salağın biri de yoruma şey yazmış.
Şarkı dediğim böyle olur.
Şarkı
Akşam
Salağın bir şey yazmış.
dedi.
gittim kızlar aldık pavyona gitti şükür şükür pürt şükür. Ah şükür pürt pürt pürt. Evet dostum kafam ayık. Polis kovalıyormuş meğersem annemmiş pükürt pükürt. Şükürt pükürt.
Seni özel dinleyen Emir.
Red Bull'u unut.
Hayır bu arada bunlar sizin dinledikleriniz.
Biliyorum özel dinlemiyorsun Emir.
Ha, evet dinlemiyorum ama şehrimi de dinlerim çünkü sos ve salam.
Biliyorum Emir. Özel dinlemiyorsun. Evet Emir, sosise salam biliyorum Emir.
Bak bak bak.
Sus lan, çok kalite sözler. BF1'de de koyacaklar.
<laughs>
Aynen.
Kıskandırmak için koymamışlar.
Bak bak devam var.
Aynen ghostlamayı yapacaklar.
Yorumlara bakıyorum, malın biri şey yazmış. Abi tam aklımdan geçen ruhuma hitap eden sözler yazmışsın diyor.
<laughs> Sözler valla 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 valla. Sus lan, çok kaliteli sözler.
İşte şarkı.
Ne diyor?
Bu arada sözler anlamak istiyorsan bu arada bu sesini %200 alman gerekiyor. Haberin olsun. Yoksa anlamazsın tabii.
Biliyorum Emir. Büyük ihtimal bütün sözleri ezberlemişindir Emir. Valla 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 valla.
Evet. En son sik parçalayız diyordu.
İşte o. Kaliteli söz buymuş pardon.
Beyler çok chill oynuyoruz.
Yok kanka Aleyna Tilki konserine gidiyorsun.
Sik parçala kaliteli söz bu arada, haberiniz olsun.
Daki senden önce girdim, haberin olsun.
Battlefield. Aynen kardeşim, neredesin?
Karşı takımda değilim, yanındayım mal. Senden önce girdim işte.
Niye benim mangamda değilsin, mal mısın?
Aynı mangadayız ya.
Aa, aynı mangadaymışız. Niye bana mangayı göstermedi? Neyse D'ye gel. Sen manga lideri misin birader?
Ha, ne yapayım?
Niye B, E diyorsun bana?
Emir bana film önersene.
Hayırdır yani sen? En chill benim bak.
Bekle. Başka ne izleyebilirsin diye düşünüyorum. Marvel filmlerini izlemediysen izleyebilirsin. Spider-Man serisini falan.
Hayır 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 yok.
O zaman bekle.
Niye?
İşte bu
Korkuyor musun Spider-Man'den? Kötü mü diyorsun?
Abi
arada,
Sus lan, burada chill kalmaya çalışıyorum.
Iron Man abi. Abi Iron Man. Abi Iron Man öldü.
hayır, bu arada.
Oğlum olmuş bitmiş şey zaten.
Evet ha, o zaman ne
Niye spoiler diye ağlıyorsunuz ki?
Bitmiş diye ağlamıyorum. Öldüyse öldü, niye ağlıyorlar diye diyorum. Tamam bitti o zaman, niye herkes aga be aga be aga be aga be f f f f f f yapıyor?
Onu satayım, at var.
Valla o tayfaları ben şöyle hiç görmedim.
Aga be çünkü.
Aynen hiç görmedim. Herhalde hiç filme de gitmedin anasını.
Lan oğlum.
Filmden çıkarken Iron Man öldü diye bağırıyordu adamlar anasını.
Onun yerine herkesi filmi alıyorlar.
<laughs> Gidememiştim o.
Salak Joker filmine gidemiyor enayi yarısı.
Ha.
Gittim de eline bir şey geçti sanki.
Joker
<laughs>
Bu arada gel.
DC'de ama Marvel'da değil ki.
10 yaşında çocuk bile
Bu arada şey söyleyeyim mi?
Joker DC'de, Joker DC'de, Joker DC'de,
giriyor anasını satayım.
10 yaşında çocuklar da izledi, helal olsun.
Joker DC'de. Joker DC'de, Joker
Tebrik ederim.
Ha.
DC'de, Joker DC'de.
Ha, merak etme kanka iyi tarafı izlediler.
10 yaşında çocuklarla izleyip dedin ki buraya gelince. Abi 10 yaşında çocuklar hiç beğenmedi abi.
Bu arada zaten film yarısından çıktılar kanka, reisler şey bekliyorlardı herhalde.
Güzel içerik.
Joker böyle banka falan soyuyor falan bir diye bekledi salaklar herhalde.
Aa aynen lan öyle bir şey olmuştu değil mi? Sıkılıp çıkmışlar.
Çıktı gitti hepsi. Bir tek biz kaldık anasını sinemadaki.
Joker Marvel'da değil ki, DC'de.
İşte filmi iyi izlememişsiniz.
Joker
Mal anası.
İşte
Marvel'da değil ki. Ha ha ha.
Onu bile bilmiyorlar.
reislerin o kadar alakası var.
Ha ha.
Ha, bu arada çocukların harbiden o kadar alakası vardı kanka. Dediler abi bu ne ya, ben bir şey anlamadım abi, beynim
Ölüyorum ama.
Şey
yetmiyor.
Sıçan var lan.
bekliyorlardı. Önceki Joker filmi gibi bir şey bekliyorlardı herhalde.
Bu ne lan?
Ne alıyorsun? Daki rage atmaya başladı.
Sıçana bak, yok oldu oğlum, çok gerçekçi.
Daki'ye uyarı veriyorum. Daki uyarı aldı.
Deniz bak sıçan geliyor, bak tiplere bak, takip et.
Ana sıçan lan.
Bak bak yok oldu, gördün mü?
Aa.
İnanılmaz gerçekçi oyun.
O sıçan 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 bak.
Siktir.
Bak bak. Hop. Adios.
Ana.
Gerçekçi oğlum oyun. Bak, herkes Battlefield 1'i çok seviyor abi.
Bekle dur.
Sıçan gelip yok oluyor. Oğlum ne oluyor? Flamethrower ne yapıyor oğlum? Flamethrower binanın içinde chilliyor beyler, gördünüz mü? <laughs>
Evet yaparsın.
Bu da mı chill kanka yoksa?
O da chill chill flamethrower'lık yapıyor kanka.
Neyse ben Fortnite build'imi aldım. Oynuyorum şu an Fortnite build'imi. Çok iyi.
Fortnite.
Direkt kanka. Bu arada harbiden chill oynamak istiyorsanız direkt
Fortnite.
Abi Fortnite gibi chilliyorum ya şu an.
Fortnite oynayın.
<laughs>
Bu arada chill oyun istiyorsanız gidin Fortnite oynayın abi.
Evet, Mehmet de çok iyi oynanıyor. Mehmet haritaya dolaşıyor sadece.
Oyunun yarısında Mehmet'i görmüyorum zaten. Mehmet ya ölmüş oluyor ya ayrı yere atlamış oluyor.
Biz menüye dönüyoruz, Mehmet <laughs> hala oyundan.
<laughs>
Chill chill puan kasıyorum beyler. Alman gaz odalarına gidiyoruz beyler. Pardon, Alman gaz odaları bizim.
Arkada chill chill müzik dinliyoruz, fark ettiniz mi?
Alman gazoları daha kurulmadı mı?
Beyaz bayrak çektirmeye gidiyoruz beyler. Anladınız mı?
Oğlum lan bu arada Fransa'nın bayrağı beyaz değil miydi?
Beyaz bayrak beyler. Ananı sikeyim, bu ne amına koyayım.
Evet zaten eskiden beyaz anasını. Sonra teslim olma mantığı gelince Fransa'nın bayrağı değişti.
Tamam. Beyler buraya kim yakıyor?
Beyaz oldu.
Hangi psikopat anasını satayım?
Almanlar.
Abi pompalı abi, abi pompalı çok iyi.
Baba Delza ağlıyor. Delza de uyarı.
Hayır ben çilim.
Babalaram mı?
Pompalı. Ananı.
<laughs>
Bambalaram mı yapıyorsun?
Aa.
Çille azıcık lan, chill ol biraz. Ne tryhard herifsin.
Sen ol lan chill.
Sensin chill kardeşim.
Adamı yakıyorum, adamı yakıyorum, adamı yakıyorum, adamı çok fena yakıyorum, öldürdüm yakıcı bombayla hem de.
Herkes çok seviyor.
Üf.
Çil çil tank süren atacan olur gibi. Çil çil tank süren atacan olur gibi.
Oğlum tank beni peşliyor. Korku oyunu. Ananı avradını.
Tamir et kardeşim.
Yok.
Çek sağa tamir et.
Bu ibne buradan geçemez, o yüzden sıkıntı yok.
Ya anasının amından vurdu herif beni ya.
Daki Rage LOL Rage.
Ne diyorsun lan?
LOL Rage.
Tankla ölen mal. Ölmedim mi hala tankla?
Ölmedim ki. Kaçıyorum arabadan.
Mala bak dolaşıyor. Tank alam kaçam.
Mal arkamdaki adam sanki çok dengeli biri.
Ne arkadan rage mi?
Arkalı çil mi?
Alkalı alkalı içinden mi?
Tank çok zor.
Cellat mı geldi?
Tank çok zor. Susar mısın? Tank herkes oynayamaz.
En zor tank bizim tank mı?
Evet.
Aa.
Herkes oynayamaz hani. Anladın sen?
En zor tank bizim tank abi. B elden gidiyor bizim tank nerede? C'deymiş. Çok zor abi tank. Çil çil tank oynuyorum abi ben diyeyim.
Tank zor oğlum.
Çil çil tank oynadım zor oldu.
3 kişi beni öldürdü. Ne?
Ne yapayım ata rage atıyormuş.
Hayır.
Soldaki orospu çocuğu vursana şu adamı.
<laughs> Daki rage atıyor. Daki rage atıyor.
Ne ayrıldı ya yine.
Siz Orhan da alın aranızda çok eğlenirsiniz.
Ne?
Orhan da alın.
<laughs> Niye?
Böyle olmuyor. Orhan de demesi lazım. Orhan çok güzel diyor çünkü.
Orhan direkt beynini çıkartıyor.
En Rage Orhan Rage mi? En Rage Orhan Rage mi?
Orhan direkt beynini çıkartıyor.
Vay en iyi atar heyecan Orhan diyeceğiz.
İşte atlı zor. En zor atlı bizim atlı çünkü. At çok zor.
At çok zormuş. Ölmüyorsun direkt.
En zor at bizim at. Ah!
<laughs> Daki rage atıyor. Daki rage atıyor.
Susar mısın? Çil çil oyna artık oyunu.
<laughs> Daki rage.
Rage atma da bir çil çil oyun oyna.
Daki rage atıyor.